Mevahib-ü Ledünniye Şerhi Zurkani de müellif öyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin vücuduna dokunan toprak, müminler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin vücuduna dokunan toprak, Kabe-i Muazzama'dan da, Kürsü'den de, Beytül Mamur'dan da, Arş'tan da aftaldır. Vücuduna dokunan, dokunan toprak. Kalbi Muhammedi ona göre kıyas ediniz. Kalbi Muhammedi o gecede, ondan evvel de Risaletin gelişi ve altı yaşında Beni Sa'd kabilesinde Hazreti Halime validemizin avlusunda oynarlarken gelmişler, sadrini yarmışlar, mübarek kalbini yıkamışlar. Oradan bir uyuşuk kan pıhtısını da atmışlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sonra sohbetlerinde buyuruyorlardı ki, bu kan pıhtısı şeytan aleyhillanenin gönüllere musallat olma yeri ve mahallidir. Kalbe ikaatını oradan yapar. Onun için Cenab-ı Cibril bir ameliyat-ı ruhani ile onu söktüler ve attılar ki artık kalbi Muhammediye altı yaşından itibaren ne şeytan ne buna benzeyen süfli mahluklar hulul edemiyor. O kapı kapanmış oluyor. Cenab-ı Hak cümlemizin gönüllerinden bu kapıyı inşallahü teala kapatsın. Bu uyuşuk kanı, kabzayı kudretiyle koparsın. Ruhumuz ve gönlümüzü şeytanın vesavis ve ikaatından muhafaza buyursun inşallahü teala. Üçüncüsü Peygamber Efendimiz de Miraç'ta olmuştur. Şunu söylemek istiyorum. Kalbi Muhammedi bu kadar mübarek, bu kadar mukaddes, bu kadar mühim olduğuna göre Zemzem-i Şerif'le de yıkanıyor. Cenab-ı Hak isteseydi Havz-ı Kevser'den su getirdi, getirtirdi. İsteseydi cennet enharından su getirtirdi Cenab-ı Cebrail Aleyhisselam'a. Böyle bir şey istemiyor. Zemzem suyu ile kalbi Muhammedi yıkanıyor. Bundan şunu istinbat ediyor cumhur ulema. Zemzem-i Şerif, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek parmağından akan mucize suyundan başka bugün iki cihanın en mübarek suyudur. Dünyada da Ukba'da da zemzemden daha mübarek bir su yoktur. Mevla cümlemize her sene kuyusunun başında kovasıyla bol bol ve kanarak içmeyi mukadder kılsın İnşallahü Teala. Cümlemizi Hacerül Esved'in önünde birleştirsin Müslümanlar. Yıkanıyor. Ruhani bir ameliyat bu. Kapatılıyor sadrı mübarekleri ve Cenab-ı Cebrail Aleyhisselam acilen cennetten bir burak getiriyor. Bu manevi bir hayvan, ruhani bir binit, ilahi bir füze bu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri üzerine binmek istediğimde hayvancağız biraz şahlandı diyor. Cenab-ı Cibril yaklaşarak kendisine hitapla, ya Burak, Allah'ın zatına kasem ederim ki iki cihanda bundan daha aftal bir insan, hayırlı ve mübarek bir kul senin üzerine binemez. Edebini takın, rakibin ve üzerine binecek kişi Habibullah Hazreti Muhammed'dir.
Şifa-i Şerif'te Peygamber Efendimizin kutsiyetinden bahsederken Kazı İyaz, Sahihayından, Kütüb-ü Sitte'den alarak bu hadis-i şerifi kaydetmişler. Orada diyor ki ibare olarak ferfazza arakan. Peygamber Efendimiz'e karşı suyu edebinden Burak terledi, böyle yaptığı için kan ter içerisinde kaldı. Ben niçin Hazreti Muhammed'e karşı suyu edepte bulundum diye. Müslümanlar, hayvanın Peygamber Efendimizle muamelesi düşününüz. Velev ruhani de olsa Burak bu nihayet. Peygamber Efendimiz'e karşı bir defalık su edebinden terliyor. Hayasından ve hicabından kan ter içerisinde kalıyor. Acaba yirminci asrın Peygamber Efendimiz'e her gün birkaç defa su edepte bulunan mahlukları hayvan kadar hissi kutsiye sahip değiller mi dersiniz Müslümanlar? Cenab-ı Hak neslimizden hayasızlar getirmesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri atlıyor Burak'ın üzerine. Peygamber Efendimizin tarifi şu: o kadar tizdi ki ayağını gözle görülen yere kadar atardı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bugün biliyorsunuz saniyede, saatte otuz sekiz bin kırk bin kilometre ile füzeler, Apollo'lar Ay'a doğru yol alıyor. Henüz bu çorbacının icat ettiği sürat Müslümanlar. Midesi şarap dolu, ağzı içki kokan, kafası dumanlı, tepesi tütsülü ve gönlü küfrün putlarıyla dolu Avrupalı'nın, Von Braun'un ve onun yanında yetişenlerin yaptığı Apollo'lar, füzeler bunlar. San, saatte kırk bin kilometreye yakın süratle gidiyor. Müminler, çorbacı bu kadar hem de maddi imkanlarla sürat meydana getirirse, Allahu Zülcelal'in cennetten gönderdiği aşk burakının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine Mevlaca verilen binitin süratini elbette ki insanoğlu muhayyilesinde mübalağalı karşılamaz. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar, her adım atışında gözünün gördüğü yere, yere kadar atardı. Mescid-i Aksa'dan çıkışımla, Mescid-i Mescid-i Haram'dan çıkışımla Mescid-i Aksa'ya varışım göz açıp yumuncaya kadar sefer olarak bitmiş oldu. Cenab-ı Hak bu seferi Kur'an-ı Kerim'inde açıkça ifade ediyor. Sure-i İsra'nın başında ilk ayet-i cellesinde Estaizu billah. Sübhanellezî esrâ bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Zat-ı akdesimi bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ifade ve beyanına dayanarak ünezzihullâhe tenzihen. O Allahu Zülcelal'i bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Mukaddestir, mütealidir, mübarektir, müberradır bütün noksan sıfatlardan ki kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir gecede gezdirmiştir. Ellezî, öyle Mescid-i Aksa ki barakna havlehu linuriyehu min ayatina, onun etrafını mübarek kılmışızdır biz o mescidin, Habibini ve kulunu Birçok ayat-ı ilahiyemizi göstermek için oraya kadar getirdik diye buyuruyorlar. İnnehu huves semi'ul basir. Allahu Zülcelal hem işitici ve hem de bütün gerçekleri görücü yegane Mevladır. Müslümanlar bunun için ayet-i celile sabit olduğu için Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar gelişi bir kimse inkar ederse eğer kafir olur, ayetle sabit.
Kerim Tunç YouTube kanalı.
Mescid-i Aksa'dan semavata urucu inkar ederse bir kimse, Mevla korusun, mübtedi olur. O kimsenin yani hali pek sağlam olmaz. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerinin rüyetini inkar edenler dar-ı ahirette belki de rüyetten mahrum kalacak, kalacak derecede büyük cezaya çarpılırlar. Onun için ehli sünnet olarak biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ruh ve cesedi ile Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gelişini, oradan semavata urucunu, yine semavatın üstünde la mekan aleminde şekilsiz ve suretsiz olarak herhangi bir ölçüye veya kıyasa veya prensibe veya hükme dayanmadan bir gayri keyfin ve la tarif Cenab-ı Hakk'ın cemalini gördüğüne bütün varlığımızla inanıyoruz. Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin Mescid-i Aksa'ya gidişinde sağında ve solunda yüz binlerce teşrifatçı melekler vardı. Ellerinde meşalelerle miracın mübarek olsun ya Resulallah diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini selamlıyorlardı. La teşbih, nasıl ki bir beldeye, bir şehre herhangi bir devlet büyüğü, bir millet büyüğü gelir. Gerçekten büyüklüğe layık olan bir büyük. Millet gönüllerini ayaklarının altına serercesine kendisine iltifatta bulunurlar. Ayaklarının altına halılar sererler, çiçekler ve güller atarlar ve kendisini birçok taltif ve ikramlarla bezerler, müstaharak kılarlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri o gecede Allah'ın Habibi olarak Mevla'nın misafiridir. İki cihanın en büyüğüdür. O kadar büyük ki şairin dediği gibi büyüksün, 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 büyük, büyükler yanında çok kalır küçük diyor. Ben derslerimde, sohbetlerimde bazen şöyle diyorum Müslümanlar. Dünyada büyük denen insanlar birbirinin omuzlarına bassalar, dünyada büyük diye tanınan ve tarif edilen, anlatılan, kendisi için tarihler yazılan insanlar birbirinin omuzuna sabahı haşre kadar bassalar, büyüklük de Hazreti Muhammed'in topuğuna dahi varamazlar. Efendim sana peygamberlik de verildi de kabul etmedin. Mümin kardeşlerim, ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed'dir. Ondan sonra bir daha kimseye Cenab-ı Hak risalet de vermeyecektir. Peygamber Efendimizin ahirete irtihalinden sonra kim ki nübüvvet iddiasında bulunsa deccaldır, merdudu haktır, kılınçla itlaf ve izalesi ümmeti Muhammed üzerine vaciptir diyor elimizdeki eserler ve kitaplarımız. Binaenaleyh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri her yönüyle فَمَبْلَغُ الْعِلْمِ ف۪يهِ اَنَّهُ بَشَرٌ وَاَنَّهُ خَيْرُ خَلْقِ اللّٰهِ كُلِّهِمِ.
İlmin müntehası şudur ki Peygamber Efendimiz beşerdir. Ama Hazreti Adem'den kendisi ve kendisinden sabahı haşre kadar bütün büyüklerin sertacı iftihacıdır ve mahlukatı ilahiyenin en hayırlısıdır. Peygamber Efendimiz Kudüs-i Şerif'e geldiler ve atını Hacer-i Muallak'a bağladıklarını Buhari Şerif'teki hadiste ifade ediyorlar. Mescid-i Aksa'ya girdiler. Bütün enbiyanın ervahına imamlık ettiler ve bu hadiseyle kendilerinin İmamül Enbiya olduğu açıktan sabit olmuştur. Bütün peygamberlerin büyüğü olduğu insanlıkça kabul edilmiş, inanılmış ve iman edilmiştir. Latife olarak arz ediyorum, sahih hadis-i şeriftir. Cenab-ı Adem Aleyhisselam bu mecliste Allah'ın safisi, beşerin babası olduğu ve kendisine Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerinin eşyanın esmasını talim ettiği ve meleklerin kendine secde ettiğinden söz ediyor ve sohbet ediyordu. Hazreti Nuh Aleyhisselam Şeyhül Mürselin ve Adem-i Sani ve Neciyullah olduğundan, Cenab-ı İbrahim Aleyhisselam Halilullah olduğundan, melekut semalarının esrarını Cenab-ı Hak kendisine münkeşif kıldığından, Allah dostu olmanın bazı neşelerinden, Cenab-ı Musa Aleyhisselam Kelimullah olmanın neşesinden, mükalemeyi hakka nail ve mazhar olduğundan, Firavun üzerine kendisine nasıl Mevla'nın inayet ettiğini, ilahi mucizelerle Mevla'nın nasıl donattığını anlatıyor. Hazreti İsa Aleyhisselam kendisinin baba olmadan nefhi Cibril'le aleme, ayetellil alemin olarak gelişi, ruhullah oluşu, Mevla-i Mütealimizin kendisini semavata çekişi ve buna benzeyen bazı tecellilere mazhariyetinden bahsediyordu. En son Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine söz hakkı verilmiş, sıra Peygamber Efendimiz'e gelmişti. Sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdular, Ene seyyidu veledi Adem ve la fakhr. Ben Adem oğlunun, Adem de dahil, seyyidi ve efendisiyim, iftihar etmem. Ve fi yedi livâ'ül hamd. Ademü femen dunehu tahte livâi yevmel kıyameti ve la fakhr. Benim elimde livaül hamd sancağı olacaktır. Adem ve yüz yirmi dört bin enbiya kıyamet gününde onun altında toplanacaktır. Bununla da iftihar etmem. Arz mahşerde evvela benim üzerimden yarılacak. Huzurullah'a evvela ben kalkacağım, iftihar etmem. Mizanda büyük şefaata, makamı Mahmud'a ben sahip olacağım, iftihar etmem. Yanımda fukarayı ümmetimle beraber cennetin kapıları evvela bana açılacak, iftihar etmem. Peygamber Efendimiz böyle bazı cilveleri işaret ettiler. Müslümanlar, bunların manalarındaki büyük şaşa ve neşe ehli iman için münkeşiftir ve büyük hazza vesiledir. Ama kalbi kuruntu ve gönlü hayalle dolu, kafası örümceklenmiş ve ruhu kokmuş insanlar için bunlar tebessüm edecek, geçecek şeylerden sayılabilir. Rabbimiz bizi kamil imanımızdan ayırmasın inşallah Teala. Allah'ımız her yönümüzde Peygamber Efendimizin yolunda olmayı, onun sünnetinin nuru içinde ölmeyi mukadder kılsın.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa'dan bütün enbiyanın teşyiiyle çıkıyor. Hacer-i Muallak'ın dibine geldiği zaman Cenab-ı Cebrail aleyhisselam kendisine üç bardak içerisinde şarap, bal ve süt ikram, ikram ediyor. Peygamber Efendimiz şaraba hiç dönüp bakmıyor. Bal üzerinde durmuyor, sütü içiyor muhterem müminler. Cebrail aleyhisselam, esabtel fitrate ya Muhammed, fıtrata isabet ettin, ledünniyata talip çıktın. Eğer bala talip olsaydın ümmetin ekserisi dünyaya talip çıkacaklar. Eğer şaraptan bir yudum dahi içmiş olsaydın ümmetinden felah bulan az olacaktı. Ama esabtel fıtra, imana sahip çıktın ya Muhammed.
Kerim Tunç YouTube kanalı.
Müslümanlar, kardeşlerimiz, sırf bu remz ve işaret karşılığı Miraç gecesinde Allah razı olsun kendilerinden süt tedarik ediyorlar. Cemaatimiz çıkarken onlara süt ikram ediyorlar. Niçin? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine Cebrail bu gecede süt ikram etmişti. Biz de cemaatimize süt ikram ediyoruz ki ona edilen ikramdan ümmeti Muhammed'in de nasibi ve hazzı olsun diye. Burada şunu da ilave etmek isterim Müslümanlar. Tabirnamelere bakıldığında süt rüyada bile içilse ledünniyattır. Bir kimse rüyada süt içse aynen marifettir, aynen irfandır, aynen ilme tevil olunur, aynen ledünniyata tabir olur, olunur. Bu bakımdan doktorlarımız daima hastalara süt tavsiye ediyorlar. İnek ve koyun sütü farz ediniz. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki ben sütte şifa umuyorum. Tabiri peygamberi aynen, aynen böyle. Ben sütte şifa umuyorum. Çünkü inek ve koyun müteaddit otlar ve nebatattan yayılarak çeşitli şifalı nebatın, bitkilerin muhassalesi olarak sütü meydana getiriyorlar ki Kur'an tabiriyle ne kanın kızıl rengi ne gübrenin kokusu kendisinde olmadan o mahlukun içerisinden süzülmek suretiyle bembeyaz kar gibi Cenab-ı Hak kullarına ikram ediyor. Hatta Müslümanlar, burada bir hadis-i şerifi de arz edeyim size. Peygamber Efendimizin adeti Muhammedileri sohbette koku ikram edilirse reddetmezlerdi bir. Güzel kokuyu severlerdi. Bu biliyorlar, biliyorsunuz buyuruyorlar. Dünyanızdan üç şeyi sevdirildim. Güzel kokular, kadınların hukukuna ve iffetine muhafazakar olmak. Üçüncüsü ve cu'ilet kurratu ayni fis-salah, namazda Rabbimi miraç etmektir. Gönlümün sururudur namaz buyurdular aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Evet, güzel koku bir. İkincisi, minderi reddetmezdi Peygamber Efendimiz ve reddedilmesine razı olmazdı. Yani ev sahibi misafirine minder ikram ederse reddedilmez, kabul edilmeli. Ev sahibinin ikramı reddolunmaz. Peygamber Efendimiz çok zaman cübbesini çıkararak misafirlerin altına serer ve kendisi kumun, toprağın üzerine otururlar. Onlarla sohbet ederlerdi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de Resul-i Ekrem sütü reddetmezlerdi. Süt ikram edildiği zaman şeker de koymazlar, şekersiz içerler, sütü reddetmezlerdi.
Aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Öyleyse mümkün olduğu kadar biz de sütü reddetmeyeceğiz. Ama mideme dokunur diyeceksen şifasını ayrıca Cenab-ı Hak'tan dua ile istersin. Müslümanlar, burada bir de şunu ilave ediyorum. Hadis-i şerif olduğu için hatırınızda kalsın. Peygamber Zişan Efendimiz sofrada bütün taamlara dua ederken Ya Rabbi daha hayırlısını ver diye dua ederlerdi. Süt için dua eder, ederken ziyade et derlerdi o kadar. Süt için dua ederken ziyade et ya Rabbi. Diğer taamlardan hayırlısını nasip et diye dua ederler. Burada da ayrıca güzel bir telmih ve işaret olsa gerek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mescid-i Aksa'dan Hacer-i Muallak'ın üzerine basıyor Müslümanlar. Miraç diye bir asansör, manevi bir merdivenle birinci kat semaya çıkıyor. Efendim mantığıma çok yabancı geldi. Kardeşim senin mantığın ekşidiği çok şey var. Miraçsa kutsi mucizedir. Zaten senin aklın erse mucize olmaz. Mantığın bunu kabul ediverse harikuladeliğini kaybetmiş olur. Akıllar ve mantıkların okkaları, terazileri, kantarları, dayakları, değnekleri, ipleri, çöpleri kopmalı ve kırılmalı ve ayak altına dökülmeli ki o vakit buna mucize-i peygamberi densin. O vakit Habibine büyük iltifatı ilahiden bir mana çıksın ve hasıl olsun. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinci vasıta olarak Burak'la Mescid-i Aksa'ya kadar, ikinci vasıta olarak Mescid-i Aksa'dan Hacer-i Muallak'tan semavata kadar Miraç denilen bir asansörle, birinci kat semadan Beytül Mamur'a kadar ehli semanın kanatları üzerinde. Müslümanlar, sadece şunu söyleyeyim. Peygamber Efendimiz Buhari hadislerine işaret ediyorlar. Birinci kat semada Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ruhaniyetiyle görüştüm. Miracımı tebrik etti. Kendisiyle sohbet ettik buyuruyorlar. Merhaben bin Nebi Salih ve libni Salih dediler Cenab-ı Adem Aleyhisselam. Resulullah ilave ediyorlar. Dünyadayken sağ ve sağlam yolda yürüyen iman ve aşk erbabının ervahı, beşeriyetin tek ve yegane atası Hazreti Adem'e birinci kat semada arz ediliyor. İmanla, nurla ve sururla gelenler için Rabbisine müteşekkir oluyor, cennete götürünüz diyor meleklere. Dünyada solaklardan olup da solun gayyalarında kahrolanların karanlık ve korkunç ruhları ise Adem Aleyhisselam'a sol tarafından arz ediliyor. Müslümanlar, bu benim söylediğim siyaset falan değil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hadisi şerifi. Onun için ben Hazreti Adem atamın tavsiye ve işaretini tutarak aşırı sağcıyım diyorum cemaatime daima Müslümanlar. Ehli dünya patlasa da, çatlasa da, kahrolsa da, ortasından, göbeğinden yarılsa da erbab-ı iman olarak biz Hazreti Muhammed'in ve Hazreti Kur'an'ın yolunda aşırı sağcıyız.
Bu manası ne demek Müslümanlar? Müminiz elhamdülillah demek yani. Tamam mı? Yani başka bir şey anlaşılmasın. Elhamdülillah biz müminiz, Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz. Tamam mı Müslümanlar? Ve de ve de bin kıyamet kopsa sola evet diyecek cinsten de değiliz Müslümanlar. Çünkü Allah'ımız onlardan razı değil. Onlara Kur'an-ı Kerim ashab-ı meş'eme, ashab-ı şimal diye tarif ediyor ve hitapta bulunuyor ki Cenab-ı Adem Aleyhisselam'a onların ruhu zulmani olarak solundan arz ediliyor. Hazreti Adem müteessir oluyor diyor Peygamber Efendimiz, bunu siccine götürün diyor. Yani cehennemlere ve gayyalara. Dünyadaki yaptığı kötü amellerin cezalarını çeksin. Gençler, gençler sadece kötü ve fena telkinlerin tesiri altında peygamberinizin yolundan ayrılmayınız. Dünyanın çeşitli yönlerden gelen cereyanları sizi sağa sola olmayacak yola saptırmasın. Hazreti Muhammed'in ve Hazreti Kur'an'ın nur ve ışığı gönlünüzde, kafanızda ve ruhunuzda daim olsun inşallah. Teala. Evet, en doğru yol İslam'ın fil dişi, fil dişi caddesidir. Arştan uzanan else kelamı ilahidir. Ona sımsıkı sarılınız, ayrılmayınız. İnne hâzel Kur'âne tarafuhu biyedillah ve tarafuhu biyeydikum fetemessekû bihi fe innekum len tedillû ve len tehlikû ba'dehu ebeda. Resulullah'ın işareti. Bu Kur'an-ı Kerim'in bir tarafı Allah'ın nezdinde, yani kelamı ilahi. Bir tarafı sizin önünüzde satırlarıyla beyaz sayfeler üzerinde. Fetemessekû bihi, Kur'an şiarı olunuz Müslümanlar. Kur'an ahlaklı olunuz. Kur'an hasletli olunuz. Kur'an'ın hayatiyetine sahip olunuz. Yaşayışınız ve hayatınızın tarzı Kur'an'daki prensip ve ölçülere uygun olsun. فَاِنَّكُمْ لَنْ تَضِلُّوا وَلَنْ تَهْلِكُوا بَعْدَهُ اَبَدًا. Bir daha ebeden dalalete gitmez ve helak olmazsınız buyuruyorlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyada en doğruyu söyleyen Resulullah olduğuna göre hepimiz Peygamber Efendimizin huzurunda aklımızı kurban edeceğiz ki kurtulalım. Koca aşık, koca aşık Mevlana Celaleddin Rumi ne güzel söylemiş. Akıl kurban kün be pişi Mustafa, hasbiyallah yu ki Allahümme kefa. Aklını Muhammed Mustafa'nın önüne kurban et. Ordinaryüs ol, dünyanın hakanı ol, sultanı ol, kumandanı ol, zengin ol, fakir ol, bey ol, bay ol, alim ol, hoca ol, muallim ol, talebe ol. Ne olursan ol, aklını Muhammed Mustafa'nın önüne kurban et. Sonra da hasbiyallah de ki kula Allah yeter diyor Mevlana. Ya Rabbi bizi Mevlamızın tarif ettiği yolda Mevlana'mızın peşinden ayırma.
Onun için koca pir, onun için koca pir mesnevisinde Destra ender ahadü Ahmet bizen, ey birader vareh bu cehliten. Bir elinle Hazreti Ahad'e, Kur'an'ına, bir elinle Cenab-ı Ahmet'e yani sünnetine sımsıkı sarıl. Arkadaş ancak nefs Ebu Cehli'nin desiselerinden bu hal ve yolla kurtulur. Yoksa Ebu Cehl'in tuzağına düştün ve kahroldun demektir. Cenab-ı Hak bu afatlı ve belalı dünyada bizi nefse ve şeytana uydurmasın inşallah Teala. Müslümanlar, Firavun'u Firavun eden nefsidir ve şeytanıdır. Nemrud'u Nemrud eden nefsidir ve şeytanıdır. Şeddad'ı Şeddad eden nefsidir ve şeytanıdır. Hazreti Muhammed'in karşısında Ebu Cehli diken nefsidir ve şeytanıdır. On, yirminci asrın, Peygamber Efendimiz'den sonra on dördüncü Hicri asrın insanları olarak, ümmeti Muhammed olarak nefsimizin şerrinden ve şeytanın desiselerinden Miraç gecesinde Allah'ımıza müracaat ediniyor, ediyor, dergahına sığınıyoruz. Mevla cümlemizi emanında kılsın inşallah Teala. Cenab-ı Adem Aleyhisselam'dan sonra ikinci kat semada Peygamber Efendimiz İsa ve Yahya Aleyhisselam'la. Üçüncü kat semada Cenab-ı Yusuf Aleyhisselam'la. Dördüncü kat semada Cenab-ı Harun Aleyhisselam'la, beşinci kat semada Cenab-ı Musa Aleyhisselam'la, dördüncü kat semada İdris Aleyhisselam'la, beşinci kat semada Harun Aleyhisselam'la, altıncı kat semada Cenab-ı Musa Aleyhisselam'la, hepsi miracını tebrik ediyor. Yedinci kat semanın bitiminde Beytül Mamur'a arkasını böyle dönmüş, oturmuş bir piri nurani, ruşen güher, ruşen zamir insan ki Cenab-ı İbrahim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin miracını tebrik ediyor, kendisiyle sohbet ediyorlar, hasbuhalde bulunuyorlar. Müslümanlar, en kısa şekliyle arz ediyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Sidre-i Münteha, Cenab-ı Cibril makamı, oradan da uruçla arşın üzerinden rafrafla aşk kanatlarını takarak mabeyni hümayunu hakka uruc ediyor. Şekilsen, şekilden, suretten, taraftan ve yönden ve cihetten ve gece ve gündüzden, güneş ve aydan ve güneş, güneş yıldızlardan uzak olan yön ve cihet tarifi mümkün olmayan, Müslümanlar dünyamızda biliyorsunuz yön ve cihet tarifi güneşin doğuşu ve batışına göre, bize göre yani. Mana aleminde öyle bir şey yok. Erenlerin sağı solu olmaz demek de buradan çıkıyor Müslümanlar. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerinin mabeyni hümayunu ilahiyesine bütün enbiya içerisinde sadece Peygamber Efendimiz bu gecenin ışıkları ve avizeleri içerisinde kabul ediliyor. Cemali hakkı suretten münezzeh, şekilden müberra olarak görüyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Allahu Zülcelal'in cemali ilahiyesini görüşte ilk söz Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat.
Kerim Tunç YouTube kanalı.
Bedeni ibadetler, lisani ibadetler, mali bütün ibadetler Allahu Zülcelal'e mahsustur. Yani kainata gelen ve geçen bütün mahlukatın ibadetine layık olan tek mabudun bilhak ancak Allahu Zülcelal'dir. Kim ibadet ve tesbihte bulunursa bütün bu ibadet ve taat Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerine ait ve racidir. Cenab-ı Hak cevap veriyor peygamberine. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatühü. Ey peygamberi zişanım, Nebi Ali Bürhanım, selam ve selameti ilahiyem, rahmet ve bereketim senin üzerinedir. Ve rahmetullahi ve berekatü. Allah'ın berekatı senin üzerinedir. Zat-ı Akdesinin bütün tecelli ve envarı senin kalbine, senin ruhuna, senin manevi varlığın ve senin madde ve mananadır ya Muhammed. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri'nin bu hitabına karşılık diyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, selam bizim üzerimize ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun. Allahu Zülcelal'in selamı, rahmeti, bereketi ve selameti. Müminler, Ruhul Beyan sahibi İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri burada şöyle bir latifeyi kaydediyor. Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hak zatına, Zat-ı Muhammediye hitapla Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu buyurunca Peygamber-i Zişan Efendimiz sadece selamı ilahi üzerinde bırakmayarak Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selamı ilahi, Allah'ın selamı bizim ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun diye kaydediyor. Ümmetinin sulahasını derhal miraca kadar getirerek huzuru ilahiye dikiyor. Ya Rabbi, rahmetin ve selamın sadece benim Habibim değil, ümmetimin sulahası üzerine de olsun. Ruhul Beyan sahibi diyor ki, Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri, ya Muhammed, aramızdan ben Cibril'imi bile çıkardım. Ya Muhammed, aramızdan ben Cibril'imi bile çıkardım. Sense ümmetimin sulahasını mutlaka aramıza sokuyorsun diye cilvede ve iltifatta bulunuyor. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Büyüklerden birine, Müslümanlar, büyüklerden birine bir zat, efendim benim için dua buyurun der. O büyük insanın cevabı şu olur. Siz salihlerden olursanız, dünyada namaz kılan üç yüz milyon Müslümanın duası namazda sizin için olur diye buyurmuşlar. Müslümanlar dikkat buyurunuz. Bize dua edin deyince buyuruyorlar ki eğer siz salihlerden olursanız üç yüz milyon Müslüman beş vakit namazda size dua ederler. Ne demek o? Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Bugün altı yüz yedi yüz milyon Müslüman varsa yeryüzünde üç yüz milyonun namaz kıldığını kabul ediniz Müslümanlar. Yani hakikaten kılıyor mu kılmıyor mu bilmiyorum ama siz kabul ediniz ki yarı yarıya üç yüz milyon Müslüman namaz kılıyor.
Niye böyle dedin diye sorarsanız Müslümanlar, Konya'dan kalkan bir otobüste, Konya'dan kalkan kırk neferli, kırk kişilik bir otobüste İstanbul'a giderken dört kişi namaz yakılıyor, yakılmıyor da onun için biraz mütereddit. Allah bu millete hakiki salah ve felahı çok görmesin inşallah. Müslümanlar, namaz miracın hatırasıdır. Berveçi peşin söyleyeyim. Veya tahiyyatı tamamlayayım, ona ilave edeyim inşallahü teala. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin deyince bütün melekler, Cibril de dahil, hep beraber okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulühü.